Yaptığım tespitler sonucunda röleler sağlam fakat kutupsuz kapasitörle ilgili bir problem tespit ettim. Şimdi bu kutupsuz kapasitörün ayaklarını uzatmam lazım. Bunun için bir tane direnç kullanıyorum. Bu direnç tabii ki burada kalmayacak. Ya da biz bu ayakları devreden sökelim. Önce kapasitöre iyice lehim yapalım. Ayakları büktüm, iyice lehim attım, sağlamlaştırdım. Üstüne makaron geçirdim. Sağ sol temas etmesini kesinlikle istemiyorum. Çünkü bu öncekine göre biraz daha büyük bir parça. Değerleri aynı. Bu parçayı Sakarya'daki elektronikçilerde bulamıyorum. Onun için eldeki imkanları değerlendiriyorum. Suyu ekledim, cihazı açtım. Bir deneme yapalım mı bakalım ne yapacak. Normalde bir defa buhar veriyordu, başka vermiyordu. Bakın bu bilgiler çok önemli. Sadece bu bilgiyi kullanarak piyasadan çok güzel para kazanabilirsiniz. İlk deneme iki güzel buhar veriyor. Tekrar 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 buhar veriyor. Arıza çözüldü. Size öğrettiğim bilgilerle piyasada çok güzel para kazanabilirsiniz. Her telden her çeşit bilgi mevcut. Cihazı toplamaya başlıyorum. İyice kapakların oturduğuna emin olduktan sonra vidaları sıkmaya başladım. Tüm vidalar sıkıldı. Öndeki ekranın soketini taktım. Cihazın vida kapak contalarını da takıyorum. Sağa sola kaymasını engelliyor. Daha sonra cihazı topladıktan sonra bir daha deneyeceğim. Tabi burada gösterdiğim gibi bir iki defa denemiyorum. Ben tekrar tekrar deniyorum. Cihazı kapattım, suyunu ekledim. Evet, cihaz gayet güzel çalışıyor. Güray abime hayırlı olsun.